Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Ebru Şahin'den yeni görüntülerle kanalımda hoş bulduk. Ticaret merkezinden yeni görüntüleri yayımlayan Ebru Şahin'i buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Güzelliği ve muhteşemliğiyle seçilen Ebru Şahin herkes tarafından sevilip izlenmeye devam ediyor. Takipçileri tarafından sevilmeye devam eden Ebru Şahin'i buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.